Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğa. Bugünkü videoda sizinle bu yıl için hazırladığım vizyon tahtamı ve iki bin yirmi dört için yeni bir vizyon tahtası hazırlayacağız. Ve aynı zamanda hazırlarken de sizinle biraz bu yıl üstünde muhabbet etmek istedim. İlk olarak birinci adım, hayır en önemli <laughs> adım, hastayım, bu yüzden sesim boğuk boğuk gelebilir, bunun kusuruna bakmayın. İkinci adım, kahvenizi alıp bu videoya öyle gelin, tamam mı? <laughs> Kalkın şimdi kendinize bir kahve hazırlayın ve öyle gelin. Evet, başka diyeceğim hiçbir şey yok. Şimdi iki bin yirmi üçteki vizyon tahtama geçelim istiyorum. İlk olarak şunu belirtmem lazım ki ben iki bin yirmi üçte hazırlarken iki kısmı çok hissederek koydum. Ondan başka da hiçbir şeyim olmadı. <laughs> Çok komik ama. Ve ben iki bin yirmi üçe hazırlarken daha çok şu kafayla hazırlamışım. Hani iki bin yirmi üç için değil de hani daha geniş yelpazeli, hani daha daha da ileriye dönük diye düşünerek hazırlamıştım. O yüzden de belki de <laughs> olmadı bu yıl. iki bin yirmi üç benim için çok anı olarak benim yılım değildi. Ama çok şey öğrendim. Bu yıl benim için daha farklı bir yıldı. O yüzden bu yılı kendi yılım kabul ediyorum. Çünkü kendimle tanışmama olanak sağladı yani. Ve bu benim için yaşayacağım birçok anından daha önemli bir şey. Şimdi en çok hissederek koyduğum iki kısmı size gösteriyorum. Bir konser, iki de işte içine dönmek, meditasyon, işte kendinle vakit geçirmek. Bunlardı. Onun haricinde burada yer alan hiçbir şeye sahip olamadım. Ama bunun sebebi vizyon tahtaları başarısız falan demek değil yani. Sadece benim bu yılım benim yılım değildi anısal olarak. O yüzden olmadı. İşte burada para, ev, inşallah yeni ev, işte ilişki, ondan sonra orkestra, konservatuar, bunlar vardı. Bu da biraz ya işime yaradı. Bu da biraz oldu. Burada seyahat etmek vardı. Seyahat ettim ama asla hiçbiri şey seyahati değildi yani. Keyfi değildi. Hep sınav için ya da işte özel bir durum için seyahatlerde. Tatil bile yapmadım bu yıl yani, öyle diyeyim size. Burada tatil, kız arkadaşlar, sağlıklı spor, beslenme. Her günüm böyle değildi ama dengede beslenmeye çok özen gösterdim. Yani sapıttığım zamanlar oldu. Hatta geçen hafta falan çok kilo almıştım. Ama geçen haftadan kastım hani geçen haftalarda çok kilo almıştım. Ama şu an kendimi daha iyi hissediyorum. Yani genel olarak konser ve böyle içime dönme kısmı benim çok işime yaradı. Şöyle göstereyim. Onun haricinde bu yıl koyduğum hiçbir şey <laughs> olmadı yani. Şimdi ben bu yıl için yapacağım her şeyi, sekiz sayfayı, sekiz koca sayfayı kırptım. Hepsi burada. Şimdi bunları böyle önüme sereceğim. Daha sonra da sizinle birlikte bunları böyle yapıştırırken sohbet edelim istiyorum, tamam mı?
Ben şimdi bunları böldüm. İşte burada yazılar, e, burada karışık genel şeyler, konser, ondan sonra ilişki, işte hayalim olan yapmak istediğim tutkum, sağlıklı beslenme, ondan sonra işte güç tarzı, New York, ben, işte kendim, tatil, kendi enerjim. Burada e, müzik, yeni hobi edinmek için bir tane şey koydum. Temsili. Burada arkadaşlarım, para. Burada da YouTube için var. Şimdi sizi aşağı aldım ve e, bunları yapıştırmaya başlayacağız. Şöyle göstereyim. Hepsini böldüm. Mesela bu karışık bir yer. İşte burada ev almak var ama araba var falan. Ne bileyim işte kendi sanat odamın falan. Böyle karışık karışık bunlar var. Şimdi bunu yapmaya başlayalım istiyorum. Siz çok yapıştırırken göremeyeceksiniz. Ben size böyle arada kaldırıp göstereceğim. Şimdi bence burada en önemli şey gerçekten buraya yapıştırdığınız şeylere karşı bir his gibi bir şey beslemeniz. Yani sanki bunları yapıştırırken gerçekten olacakmış gibi yapıştırmanız. Çünkü o zaman böyle hissediyorsunuz yani bunun sanki olacakmış gibi geliyor size. Benim bunu yapmamın amacı gözümün önünde böyle hani bu yıl bak bunu yapmak istiyorsun. İşte bak bu yıl bak bunu hedefledin. Gözünün önünde hani unutma, hatırla. Ya amacım bu bunu yaparken. Geçen yıl yaparken de buydu. Başka bir şey değildi. Şimdi ben buraya sağlıklı yaşamla başlamak istiyorum. Şimdi bütün sağlıklı yaşam kartlarımı alıyorum. Tamam arkadaşlar. Bunların hepsi burada. Şimdi bunu yapıştırarak başlıyorum. Aynı zamanda sohbete de başlayalım. iki bin yirmi üç benim için mental olarak çok zorlayıcı bir yıldı. Çünkü hayatımda ilk defa farkında olmadan minik bir depresyon yaşadım. Ve çok uzun sürdü. Çünkü ben o zaman ne yaşadığımı bilemediğim için ve terapiye de gitmiyordum. Bu yıl bıraktığıma en pişman olduğum şey terapi olabilir. Terapiye de gitmiyordum ve kendi başıma çözmek istedim. Ve gitmek de istemedim. Çünkü şöyle baktım olaya. Yani ben daha ne yaşadığımı bilmiyorken dönüp birine ne anlatacağım gibi saçma sapan bir düşünceye girip o an ya öyleydi. O an çok mantıklı gelmişti bunu yapmak. Kendi başıma bir şeyleri çözmek istedim. Ya her zaman kendi başıma çözüyorum problemlerimi ama arkadaşlarıma bile bir şey anlatmak istemedim. Onlarla konuşmak istemedim ve dört buçuk ay falan sürdü bu süreç benim için. YouTube'a video atmama sebeplerimden bir tanesi de buydu. İlk zaman. Çünkü içinden çıkabildiğini zannettikçe seni daha çok içine çeken bir şeye dönüşmeye başladı. Ama ondan sonra bu yazın oluyor bu arada. İşte benim sınav dönemim, kendi içimde Boşlukta gibiydim. Yani hayatımda hiçbir şey yoktu ama ben bir şeyler benim istediğim gibi değildi ve baba bir dur ya, kaşıksız çık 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 arkada sürekli. Ve ben böyle boşlukta gibi hissediyordum kendimi. Hiçbir şey yapmak istemiyordum. Kimseyle görüşmek istemiyordum. Kimseyle konuşmak istemiyordum ve görüşmedim. Yapmadım, çıkmadım dışarı. Yani dört buçuk ay boyunca dışarı çek, tek çıktığım zaman gerçekten derse gittiğim, bir de pazar günü buluştuğum gündü yani. Onun haricinde gerçekten kimseyle görüşmüyordum. Çok da iyi geldi bu arada. Şöyle, benim için tek kötü yanı şuydu. Ben normalde kendi başına vakit geçirmeyi çok seven bir insanım. Ve yani sürekli kendime bu olanağı sağlamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Çünkü en çok kendimle bir şeyler yapmaktan çok keyif alıyorum. O dönem ilk defa kendim kendime iyi gelmedi. Ve bu benim için çok zor oldu. Bir dakika arkadaşlar, burayı böyle yaptım. Tatlı oldu bence. İlk defa kendimle vakit geçirmek bana iyi gelmedi. Bu böyle yüzüme tokat gibi çarpınca benim işte o dört buçuk aylık sürecim başlamaya başladı. Çünkü en çok sevdiğim şekilde vakit geçiremiyordum yani. Bu benim için çok büyük bir şeydi. Neyse, sonra bir şekilde kendi içimde minik bir aydınlanma yaşadım. Tabii bu aydınlanmaya ulaşmak benim için çok fazla karanlığa sebep oldu. Bu yüzden de birçok kez ışıksız oturdum. iki bin yirmi üçün yazı benim için böyle geçti kısaca. Yazın hiçbir şey yapmadım. Zaten sınavlardan dolayı tatile gitmedim ve bu beni biraz daha üzdü. Tatile gitmeyince moralim iyicene düştü falan derken öyle bir sarmala girdi benim için. Ve yazı bu şekilde kapattım yani. Yazı böyle atlattım. Ama beni iki bin yirmi üçte en çok değiştiren olay ne olduğunu anlatmayacağım ama sonunda yaşadığım özel bir durumdu. Ben kendimle tanışma fırsatı yaşa-, yakaladım. Çünkü bazen bize kapandığını sandığımız bir kapı arkasında bin tane daha seçenekle bin farklı yolla size açılıyor olabilir. Ee, ve ben size hiçbir şey bilmiyorum videosunu atmıştım. Çünkü gerçekten yaşayacağım şeyin boyutunu tahmin edemiyordum. Ama hiç umduğum gibi olmadı ve ben kendime gelmek için Armutlu'ya tatile gittim. Anneannemlerin oraya. Orada devre mülkleri var. Orada yaklaşık bir, bir buçuk hafta kadar falan kaldım. Ve inanmayacaksınız ama oradan dönmeden bir gün önce ben sahile inmiştim ve yazı yazıyordum böyle. E, asla vermeyeceğim o yazıları <laughs> yazıyordum. Sonra bir anda kapatıp benim yürümem lazım deyip kalkıp böyle kendimi yürütmek istedim yani. Hani bu ne kadar normal gelecek size bilmiyorum ama gerçekten böyle benim yürümem lazım diye kapattım, kalktım, yürüdüm. Sahilde iki, iki buçuk saat kendi kendime dertleştim. Ağladım, oturdum, yazdım, dinledim falan böyle. Sonra bir şeyin bana geldiğini hissettim. Eve döndük. Ben kendim baştan aşağı bakımı aldım. Ve sonra böyle Böyle aynı böyle nefes verdim ve dedim ki ay çok rahatladım dedim. Sonradan yavaş yavaş kendi içimdeki potansiyeli görmeye başladım. Ve aslında yaşadığım olayın belki de yaşanması gerektiğini ve yaşadığım şeyin benim için doğru zaman olduğunu gördüm. Çünkü tanışmam gereken insan kendimmişim. Ben bu yıl kendimle tanıştım. İyi ki tanıştım. İyi ki onunla tanışmaya başladım. İyi ki onu anlamaya başladım. Onu dinlemeye başladım. Çünkü bunu yaptığımı sanıyordum. Aslında hiç yapmamışım. Aslında hiç o sandığım insan değilmiş. E, kendi içimde çok garip şeyler buldum. Özel şeyler buldum. Bu yıl beni bu kızla tanıştırdı. O yüzden ben iki bin yirmi üçe koca bir teşekkür etmek istiyorum. Benim için çok zor bir yıldı. Yalan değil. Mental olarak çok zorlandığım, kendimce hiç görmediğim, gitmediğim bir yerlere gittiğim kendi içimde bir yıldı. Ama bazen gitmek gerekiyor arkadaşlar. İsteseniz de istemeseniz de bazen o yerde olmak gerekiyor. O yerden bir kere çıkmayı öğrendiğinizde ister terapiyle ister kendi başınıza o yere gitmeyeceksiniz diye bir kaideniz de yok bu arada. Oraya tekrar tekrar gidebilirsiniz. Hayat sizi isteseniz de istemeseniz de oraya götürebilir, atabilir ya da yaşadığınız şeyler. Ama o zaman nasıl çıkacağınızı biliyor oluyorsunuz ve hayat sizin için çok kolaylaşmaya başlıyor. Şimdi konser stickerlarımı da yapıştırdım. Şimdi bunu da tam buraya yapıştıracağım. Piritim de bitiyor yani. iki bin yirmi dört ile ilgili çok büyük heveslerim var içimde. Yani çok büyük planlarım var falan demeyeceğim. Çok büyük planlarım yok çünkü. Bu yıl beni çok heyecanlandırıyor. Neden bilmiyorum. Şurası boş kaldı ya. Üf. iki bin yirmi dört sanki gerçekten doğru bir yılmış gibi geliyor bir şeyler için. Sanki herkesin hayatında gerçekten istediği kişi olmaya bir adım daha yaklaşacakmış gibi geliyor. Benim bu yıl en büyük hedefim kendimin gerçekten en iyi versiyonu olabilmek. Çünkü kendimden daha başka önemsediğim kimse yok. Kendimi önemsediğim kadar önemsemem gereken kimsem yok. Yani bu anneniz babanız, bunu bahsetmiyorum. Yani gerçekten bu hayatta kendinize yatırım yapmadığınız sürece birilerine yardımcı olamazsınız. Birilerine dokunamazsınız. Birilerine fayda sağlayamazsınız. O yüzden iki bin yirmi dörtte gerçekten kendimin en iyi versiyonu olmak istiyorum ve bunun için çabalamak istiyorum. Bunun için uğraşmak istiyorum. Evet, şimdi bir dakika. Şuraya bir kendimi koymak istiyorum. iki bin yirmi üç benim yılım değildi. Kesinlikle benim yılım değildi. Ama çok şey öğrendim. Çok büyüdüm. Hayatımda yirmi yılda büyümediğim kadar büyümüş olabilirim. yirmi yılda görmediğim kadar görmüş olabilirim. Bazen bakmakla görmek arasında çok büyük fark var. Ben, ben bu yıl görmenin ne demek olduğunu anladım. Bazen böyle tokatlar yemek gerekiyor arkadaşlar. Üzgünüm ama isteseniz de istemeseniz de bazen hayatın size böyle bir Çarpması gerekiyor ki o zaman bir şeyleri görmeye başlayın. Bu Zeppelin'in yanına bu uçaklı beni koyalım. Mantıklı bir hareket. Şimdi bir safari yapalım birazcık. Bir safarimiz olsun şuralarda. Neyse ki video kırpabiliyorum yani, yoksa video yetmiş sekiz saat falan olabilir. Konuşurum. Hiç problem değil. İsteyin konuşurum. Bu yıl öğrendiğim şeylerin en başında ne geliyor bakalım. Çok küçükken bir söz okumuştum. Benden neyi alma dersen senden onu alırım. Hı, evet, hatırladım. Onsuz yapamam deme, seni onsuz da oldurur. Şunsuz yaşayamam deme, seni onsuz da yaşatır. İşte ben şunu yapmazsam yapamam deme, onsuz da yaptırır. Mevlana'nın da sanırım, hatırlamıyorum. Bana çok dokunmuştu. Ben bu yıl <laughs> bunu bizzat içsel deneyimlerimle yaşadım ve bunu öğrendim. Yani aslında yok şunsuz yapamam, yok buraya gitmezsem bu olmaz, yok işte ben bu yıl bunu yapacağım, yapmazsam ölürüm falan. Hiçbir şey olmuyormuş arkadaşlar. Ölmüyorsunuz yani, yaşıyorsunuz. Hiç o kadar da korkmanıza gerek yokmuş yani dostlar. Kendimi birinci sıraya koymanın hayatımda ne kadar çok şey değiştirdiği. Gerçekten kendime öncelik yapmayı öğrendiğimde hayatım değişti. Yemin ederim size hayatım değişti. Yani hayır ben dediğimde dünya çok kolay bir yermiş. Yemin ederim çok kolay. Derdiniz tasanız kalkıyor. Uçup toz falan oluyormuş yani. Bunu öğrendim bu yıl. Biraz geç öğrendim. Biraz da zorlu öğrendim. Ama öğrendim. Ama öğrendim. Her zaman genel olarak hayır diyebilen bir insandım. Ama bu yıl öyle bir güzel öğrendim ki hayır demeyi. İnanır mısınız? Yani dünyam değişti ya. Yemin ederim dünyam değişti. Şimdi ben bu yıl dalış yapmak istiyorum. Tatilde Gökçeada'ya gitmek çok istiyorum. O yüzden şöyle iki tane görselim var. Ama yani bu yıl o kadar çok hayır dedim ki. O kadar çok kendi hakkımı... Ben her zaman bu arada şöyle bir insandım. Yani hep sesini çıkartan, haksızlığa, saygısızlığa asla gelemeyen ve bunun için her zaman hakkını arayan, savunan bir insandım. Ama bu yıl ben ulti açtım arkadaşlar. Yemin ederim size bakın. <laughs> Şaka yapmıyorum ya. Ben insanları reddetmeyi çok kolay öğrendim. Bu çok güzel bir şeymiş. Yani hoşuma gitmedi mi? Hayır. Beğenmedim mi? Hayır. İçime sinmedi mi? Hayır. Tamam, devam et. Çok iyisin. Yani bunda hiçbir kötülük yokmuş. Dünyanın en rahatlatıcı şeyiymiş meğerse. Bunu öğrendim. Çok iyiydi. Bana inanılmaz iyi geldi bunu öğrenmek. Başka ne öğrendim? Bunu biraz biliyordum ama ne demek olduğunu anlayamamıştım. Kendinizden başka kimseniz yok. Bu yıl ben bunu çok güzel öğrendim. Bu hikayenin sonunda bir yerde bir gün gerçekten onlar da yok. Ve siz Tek başınıza bir başınızasın ve böyle devam edip hayatınızı kuracaksınız. Yani yaşadığınız olaylarda ilk gideceğiniz insan gerçekten kendiniz olmalı. Yani böyle bir, bir nefes alıp kendinizle konuşmalısınız. Ya da her şeyin sonunda, günün sonunda, hikayenin sonunda, insanların sonunda sarılacağınız ve baş başa kalacağınız insan yine kendiniz oluyorsunuz. Evli de olsanız. Yanınızda eşiniz arkasını dönüp uyuduktan sonra siz yine kendinizle konuşuyorsunuz. Yine kendinizle muhabbet ediyor oluyorsunuz. Ben bu yıl bunu öğrendim. Daha sonra bu yıl öğrendiğim bir diğer şey. Ah, bunu koyacağım. I make my journey yazıyor. Bazen bir şeyiniz bittiğinde kendinize zaman tanıdıktan sonra izin vermek. Bu ne demek? Çok sevdiğiniz bir arkadaşlığınız bitti. Bitirmek zorunda kaldınız. Çünkü o kadar çok işaret geldi ki artık önünüze. Göz yumamayacağınız bir noktadasınız ve bitirdiniz. Ama çok üzüldünüz. Okey, üzülebilirsiniz çünkü o insanla bir sürü anınız var. Bir sürü yaşanmışlığınız, paylaştığınız bir sürü özel şey. Bir şeye vereceğiniz zamandan fazlasını vermemeniz gerekiyormuş. Ben bu yıl bunu öğrendim. Üzülmeniz gereken bir zaman var ve bunun farkındasınız. Bunu sonraya bırakmamak da bunun çok bokunu çıkartmamak. Hayatınızda devam ediyorsunuz artık, hani bırakmışsınız bir yerde. Ama hala böyle kendinizi durup durup tribe sokacak şarkılar dinliyorsanız dinlemeyin. O hatırlayacağınız yerlere gidiyorsanız gitmeyin. <laughs> Gerçekten gitmeyin. Çünkü bir şeye üzülmeniz gereken zamanın farkında olduğunuz halde onun için üzülmeye ve bunu belli etmeye devam ediyorsanız, inanın bana size gelecek her şeyin kapısını kapatıyorsunuz. Yani bu kastettiğim işte arkadaşlığınız bitti hemen yenisi gelecek ya da işte bir ilişkiniz bitti şimdi yenisi başlayacak anlamında değil. Yani belki bir fırsat çıkacak önünüze. Hayatınızın işini bulacaksınız ya da evini bulacaksınız ama o kadar kendinizi yıpratmışsınız ki bunu göremiyorsunuz. Çünkü kapıyorsunuz kapıları. Kapatmayın. Yani sizin için ayrılmış bir süre varsa o süreyi aşmayın. O sürenin önüne geçmeyin. Ben bunu öğrendim. Ama unutmayın ki yani eğer o sizin için doğru olansa zaten bir şekilde size döner. Bir şey değil mi? Çok güzel oluyor ya. Mesela bir ilişki içindesiniz ve karşınıza zibilyon tane red flag çıkmış, tamam mı? Ama artık o bayraklar hani böyle dalgalana dalgalana böyle ışık vurduruyor size güneş çarptıkça, tamam mı? Öyle düşünün. Hani artık ben buradayım, beni gör diyor size. Siz inatla görmeye devam, görmemeye devam ediyorsunuz. Farkında değilsiniz ama ilişki içindeyken çok yıpranıyorsunuz. Çok ağlamışsınız. İlişkiniz bitiyor, hiç ağlamıyorsunuz, biliyorsunuz ki bende bir problem var. Hayır tatlım, sen zamanında görmediğin için zaten bu kadar ağladın, bu kadar üzüldün ve şu an hiçbir şey gözyaşı dökmüyorsun. Kurudu çünkü kalmadı. Bu yıl en çok öğrendiğim şeylerden biri gerçekten bir şeyin zamanında görüyorsanız onu yapmak. Ay çok iyi oldu ya. Vallahi bu yıl çok iyi oldu. Bu yıl başka ne öğrendim biliyor musunuz? Bazen bir şeylerin son bulması için son bir konuşmaya, son bir görüşmeye, son bir bakışmaya, bir sarılmaya, son bir kahve içmeye, böyle şeylere ihtiyacımız yokmuş. Bazen Bitmesi gereken nokta bizim için en doğru noktaymış. Son bir adı altında sürdürdüğümüz her şey aslında içinde olduğumuz şeyi daha zarar verici bir hale sürüklüyormuş. Daha çok zarar görüyormuşuz yani aslında. Prizim bitti bu arada. Of, son bir bakayım iyi davranacak mı? Kardeşim tamam davranacak, iyi hoş güzel eyvallah da yani iyi davranmıyor aslında. Sana bok gibi davranıyor, anladın mı? Hani seni almış eline çünkü. Seni manipüle etmiş, seni biliyor ne tepki vereceksin. Her şeyin farkında. Çünkü seni çözmüş artık, oyuncak gibi olmuşsun onun elinde. Yani biliyor ki seni kırsa da sen onu affedeceksin zaten. Yapmayın ya, lütfen yapmayın. Kızlar gerçekten, ya da erkekler, yani kimin ihtiyacı varsa. Yani bazen bir şeylerin bitmesi için son, son bir konuşmanıza ihtiyacınız yok. Zaten siz oraya gelene kadar bir sürü son bir konuşma olmuş. Siz sadece çok sevdiğiniz ya da çok değer verdiğiniz ya da çok önemsediğiniz için görmek istememişsiniz. Olay bu. Lütfen kendinizi sürekli son bilerle meşgul etmeyin. Çünkü ilk biler inanın bana daha güzel oluyor. Çünkü hayat çok kısa, çok anlık, plansız, programsız. Çünkü hayat siz planlar yaparken aslında zaten kendi planını yapıp çoktan işletiyor. Eğer hiç okumadıysanız Simyacı'yı lütfen bir açıp okuyun. Benim hayatıma dokunan kitaplardan bir tanesidir. Şimdi bunu en üste yapıştırmak istiyorum bunların. Ay vallahi çok güzel oldu. Amazing oldu. Bunu buraya koyayım mı? Koyayım, beğenmezsek üstüne bir şey yapıştırırız. Tamam. Ay ben bu işi yapıyorum kardeşim, tamam mı? Çok iyi oldu. Hı, şimdi burada diyor ki bu duvarımda da var. Bu yılki önceliğim ben diyor. iki bin yirmi dörde dönecek olursak, pardon gidecek. Yıl kendime verdiğim sözleri daha yazmadım. En çok istediğim şey gerçekten kendime bakmak, kendimi önemsemek, vücudumu, içimi, bedenimi temiz ve güzel tutmaktan bahsediyorum. Biraz renk ekleyeyim, tamam mı? Çok renksiz çünkü burası. Şimdi şuraya güzel bir New York şeridi yapayım. iki bin yirmi üçte hayatımdan çok insan çıkarttım. Bazılarını bile bile çıkarttım. Bazılarını istemeden çıkarttım. Gördüm ki çıkarttığım insanlar çıkarttıktan sonra o insanların çıkması benim hayatıma bir sürü başka güzel şey sağladı. Çünkü bazen bizim için getirecek güzelliklere yer açmamız için bazı şeyleri hayatımızdan çıkartıp minik fedakarlıklar yapmamız gerekiyormuş. Bunu öğrendim. Bak şunu da şuraya patlattık mı? Arkadaşlar canım o kadar çok donut çekiyor ki anlatamam size. Uzun zamandır yemiyorum ya. Çok beğendim ya. Bu yılkini çok beğendim. Hayatta en çok sevdiğim şeylerden biri her zaman kendi evim, kendi alanım. O yüzden odamı çok seviyorum. Çünkü burası sadece benim.
Şimdi birazcık love koyalım. İstemiyorum bu yıl. Ama bir neden koymayayım ki yani? Öyle bir havadan sudan bir koyu verelim buraya. iki bin yirmi dörtte en çok yapmak istediğim şeylerden biri yeni bir hobi edinmek. Mesela burada seramik görüyorsunuz. Ben aslında bu yılın sonunda seramik dersine gidecektim. Ama hem gözüm iltihaplanmıştı hatırlıyorsanız. Hala zaten biraz kötü. Hem de hasta oldum ve gidemedim. iki bin yirmi dörtte yeni hobiler edinmek, hobilerime geri dönmek çok istiyorum. iki bin yirmi dörtte bolca konsere gitmek istiyorum. Bolca. Team sanatçıların konserlerine seksen sekiz kere daha gitmek istiyorum. Neden gitmeyeyim yani? Çok eğleniyorum. Bunu da yıllar önce almıştık. Maşallah ne bereketliymiş. Ve bitiyor arkadaşlar. Bitti. Çok güzel oldu ya. Hazır mısınız görmeye? Hazır mısınız? <laughs> Çok içime sindi ve bence çok güzel oldu. Çok güzel oldu ya. O kadar güzel oldu ki. Şimdi size anlatabilirim. <laughs> Ben iki bin yirmi dörtten çok ümitliyim. Bilmiyorum. İçimde çok çok güzel hisler var sanki. Gerçekten bu yıl benim yılım olacakmış gibi hissediyorum. Bir sürü anı, bir sürü güzel şey, yeni hobiler ve bir sürü mucize diliyorum bu yıl kendim için. Benim tahtam bu şekilde. Şimdi size bunları anlatayım. Burada sağlıklı yaşam, işte self-care dediğimiz kısım var. Burada konserler, eğlence, burada kendim olmak istediğim kişi olarak şeylerim var. Daha sonra ev, araba, köpek, giyinme odası, seyahat etmek, uçmak, en sevdiğim çiçek. Kendi resim odam var. Daha sonra burada YouTube'la ilgili minik köşem var. Seyahat etmek, safariye gitmek, tatile gitmek. Bu tarz bir kısım var. Burada minik bir okumak istediğim, olmak istediğim işle alakalı bir bölüm var. New York, New York'a güzel bir alan yarattığımı düşünüyorum. Arkadaşlar işte emme, small circle. Burada diyor ki small circle, happy heart, clear mind, inner peace, private life. Benim hayatımın minik bir özeti. <laughs> Ne kadar size hayatımı şu an burada açıyor olsam da. Sonra müzikle ilgili küçük bir alan, işte aşçılık, mutfakla ilgili minik bir yer var. Burada o kim olduğunu hatırladı ve oyun değişti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir video yapmak istedim size. Daha farklı bir şey olsun istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bye. <laughs>